Bir insandan kazık yemeyi bu kadar güzel anlatan bir şarkı olamaz.
Çok güzel.
Çaldım dost kapısını diyor tek tek ya.
Tam orada <laughs> ağlamaya başlıyorum
Tek tek çal. İçeride anlattım ya.
Evet, evet. Demin konuştuk seninle.
Evet, aynen.
Bütün dostlar
Bazen dostlar kapıyı yüzüne kapatabiliyor. Onun için ben de küsüyorum işte, ne yapayım?
maalesef. Maalesef. Küsme, küsme.
Ama senin öyle çok kapıyı kapatan dostun benim bildiğim olmadı İbrahim abi.
Küsme, küsme.
Herkes seni çok seviyor. Yani her zaman yanındalar ve
Ya herkes ben çok, ben de herkesi çok seviyorum da ama bazı böyle şeyler insanı kırıyor.
yani sen ne zaman hani bir eli, elini kaldırsan bir sürü insan yanında geliyor.
Kırılıyorsun biliyor musun?
Ben onu çok biliyorum. Çok çok seviliyorsun abi hakikaten
Aynen aynen doğru. Aynen aynen aynen.
Ama onun çok değer verdiği, kırılabileceği
yani.
İyi insanlar
insanlara kırılıyor.
Ya o hepimiz için geçerli ama tabii canım.
onlardan. Tabii ki, tabii.
Hepimiz için geçerli, arada bir oluyor.
Evet İbrahim abi, sadece senin başında değil.
İyi.
Herkes için geçerli bu, hepimizin başına. Hepimizi öyle bir kırıyorlar, öyle bir unutuyorlar ki. E bu dünyaya niye geldik? E, başka, başka...
Üzülmeye mi diyorsun? <laughs>
Hayır, bu dünyaya e, herkesin aynı şeyi yaşadığın, yaşadığında verdiği tepkisi farklı olduğu için farkımızı biraz da oluşturmaya, kendimizi tanımaya geldik. Yani birisi yapacağını yapacak ama biz karşılığında nasıl yorumlayacağız, ne karşılık vereceğiz?
Sınav diyorsun yani.
Kesinlikle sınav. Sınav dünyası.
Sınavda mıyız diyorsun?
Sen de öyle demiyor musun İbrahim abi?
Aynen.
Zara bu kadar alıngan olmayalım ya.
Ha, onu diyorum.
Öyle derlerse bırak, bir sürü insan var. Ötekine bak.
elli senede elli senede ben neler gördüm ya. Neler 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 çektim. Birinci programı zaten sonra nereden bileceksin ben neler çektiğimi?